Evet arkadaşlar, bugün size Japonya'nın ilginç özelliklerinden birisinden bahsetmek istiyorum. Çöp ayrıştırma. Burada çöpler arkadaşlar inanılmaz bir ayrıştırma metodu uygulanıyor. Gerçekten de e, anlamak bile zaman alıyor. Zaten eve geldiğinizde size ilk başta hemen bunun eğitimini veriyorlar. E, nasıl ayrıştırmanız gerektiğini. Şimdi ben kısaca şöylece bahsetmek istiyorum. Bakın burada öncelikle normal atıklar birkaç kategoriye ayrılmış gördüğünüz gibi. Birincisi burnable garbage, yani yanabilenler. Şimdi burada bunları tanımlamışlar İngilizce bu doküman. Kitchen waste, paper waste, işte deri, plastik atıkları, tahta atıkları. Burada adım adım ne yapacağınız anlatılıyor ve hangi poşete koyacağınız. Bakın şu da poşet tipiniz. İşte onun poşeti bu. Bunlar da her bölgede ayrı ayrı, tipleri de poşet tipleri de ayrı. Ve toplanma günleri mesela e, mutfak atıkları e, sadece salı ve cuma günleri. Bu Kobe'deki benim oturduğum bölgenin toplanma günleri. E, haftada iki gün. Bunun dışında non-burnable yani yanmayan e, atıklar ve gaz kartuş dedikleri işte. Bakın bunları farklı ayrıştırmışlar. Mesela non-burnable'da neler var? İşte seramikler, camlar, kırılmış ürünler, işte radyo teyp, mutfak malzemeleri, ütü gibi gibi ürünler. Ee, yine bunların bakın kaç litre işte yer alması gerektiği, hangi tip şeyde yer alması gerektiği, poşette yer alması gerektiği anlatılmış. Bu gaz kartuşların da ne yapacağınız anlatılmış. Bakın nasıl atacağınız. İşte önce onları tamamen boşaltın. Ee, herhangi bir işte yere atmayın. Ve bunları ne yapacağınız bu şekilde anlatılmış. Yine günleri bakın şu şekilde bunların da. E, haf ayın birinci ve üçüncü perşembeleri sadece atabiliyorsunuz bunları da. Birinci ve üçüncü perşembeleri. Diğer e, şuraya geçmeden önce şuraya bakmak istiyorum. Konteyner plastik ve trash dedikleri yer. Bu da taşıma plastikleri, yani işte ne gibi kupalar, işte yumurta kapları, yemek e, kapları ya da işte burada salatalar falan, bunun gibi şeyler. İşte poşetler, her türlü poşet ve bottle dedikleri işte herhangi bir ürünün, sıvı ürünlerin işte deterjandı, saç şeydir, nedir onun adı, şampuan gibi herhangi bir ürünün kutuları. Bunların da nasıl atılacağı, işte içinin boş olduğundan emin olun, kuru olsun falan. Bunlara çok ciddi yer verilmiş. Bakın şu mark diyor ki bu recyclable plastiktir. Dolayısıyla bunları da buraya atın deniyor. Bakın şurada aynı işaret var.
Şimdi hemen yan tarafına bakalım. Cans, bottles, pet bottles. Şimdi bakın arkadaşlar, petler ayrı muamele görüyor burada, pet bottle'lar. Şunlar ayrı muamele görüyor. Bunlara kadar ayırmışlar. Ee, bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bakın e, şu bottle'ları, yani pet şişeler, işte su, meyve suyu falan gibi plastik şişeleri ayırırken şunlar da kremler falan. İşte şunlar da kutular ve e, metal kutular. İşte balık sardalya kutusu gibi ya da işte Coca-Cola'nın e, ya da işte e, herhangi bir içeceğin e, alüminyum kutusu gibi. Bunlar da buraya geliyorlar. Bakın ne diyor? Dikkat etmeniz gereken şeyler. Bunları diyor boşaltın. Kapaklarını ağızlarından çıkarın. Etiketlerini de çıkarın. Üzerlerindeki etiketi çıkarın. Ve bunları nereye atın arkadaşlar? Container Plastic and Trash'e atın diyorlar. Yani şu e, bir su şişesini mesela kapağını çıkarıp bunun içine atıyorsun. E, kapağıyla birlikte içini boşaltıyorsun diyor. Üstündeki etiketi sök. Onu da bunun içine at. Bu kadar detaylı. E, yani düşünün, normalde şununla şu birbirinin aynı aslında ama hayır. Bunları kesinlikle ayrı atacaksınız. Bu şekilde ayırmışlar. Mesela konteyner plastikleri de sadece burada haftanın pazartesi günleri bir kere atılıyor. Bunlar da e, can bottle P E T'ler de çarşamba günleri, o da haftada bir kere atılıyor. Ve önemli bir nokta, şurada da bazı uyarılardan bahsedeceğim. Bakın diyor ki e, sadece saat beş ile sekiz arası atabilirsiniz bunların hepsini. Yani beş ile sekiz, sabahın beşinde ya ve sekiz arasında atacaksınız. Bunun dışında herhangi bir saatte de dışarı atamazsınız. Ee, burada <laughs> dikkat ederseniz çöp atılan yerlere de e, clean station deniyor. E, temiz bölge, temiz istasyon. Yani çöp çöp falan değil, ismi de çöp değil. E, bakın e, kimin tarafından yönetiliyor buralar? Local citizen'lar tarafından, yani belediyeler diyebileceğimiz yerler tarafından e, yönetildiğini de söylüyor. Yine önemli bir nokta, şurada bir uyarı var. E, kurallar for sorting and putting out garbage and recyclables. Yani <clears throat> burada dikkat etmeniz gereken kurallar şu. Eğer e, Kobe şehrinde yanlış yere yanlış şey atarsanız yüz bin yen size ceza keserler arkadaşlar. Bunu söylüyor. Bunun dışında Bakın ikinci bir kağıt daha var. Bunların hepsi dediğim gibi eğitimi veriyorlar. Mesela burada gazeteler nasıl atılacak? Bunların da ayrı ayrı yerlerini videolaştırıp e, toplamayı düşünüyorum. Hepsini tek şekilde. Gazeteler arkadaşlar çok enteresan. Burada gazete ve diğer pla-, e, gazete ya karton atıklarının çok ayrı bir toplanma şekli var. İşte gazeteleri nasıl toplanacak? İşte hepsi bundle'lanacak, e, bağlanacak arkadaşlar. E, bakın şu şekilde burada izah etmiş. İşte kartonlar nasıl yapılacak, düzleştirilecek, bağlanacak ve e, şey haline getirilecek. Yine diğer kağıt atıklar, eski kıyafetler ve e, işte kumaşlar. Bakın ne yapılacağı. Bakın ne diyor? Don't remove button and zips. Yani e, <laughs> düğmelerini falan ayırmayın diyor. Dirty, wet ve e, stuffed itemları, yani görevli çalışanların kıyafetlerini koymayın. E, kirli ve <laughs> yani temiz temiz koyacaksınız diyor. Kirli ve nemli olarak da koymayın diyor. E, ondan sonra e, bakın burada e, kendiniz de getirebilirsiniz diyor. Ve bir önemli bir nokta daha var. Şurada, ha şurada üzerinden geçerken unuttuğum bir yer var. Bakın bir de burada oversized garbage denen bir yer var. Burayı anlatmadan geçmeyeyim, sonra o tarafa bakacağım. Şimdi oversized garbage'lar neler? Ee, işte mesela mobilyalar, işte bisiklet, ev malzemeleri, döşek, yatak falan. Şimdi arkadaşlar bunları gelişigüzel atamıyorsunuz. Dikkat edin. Fee charge var. Yani bunun bir atış bedeli var. Bunu siz ödüyorsunuz. O yüzden bu tip oversize'ları atmak için öncelikle şu numarayı arıyorsunuz belediyeden. Bunlar sadece sabah dokuz ile dört arası resepsiyon yaptırıyorsunuz. Pazartesi ve cuma arasında. Bunlar geliyorlar. Bu ürünleri alıyorlar ve arkadaşlar bu ürünlerin hem götürülmesi hem de yok edilmesi için parasını ödüyorsunuz. Çok ciddi de parası ödeniyor burada. Bakın burada yolunu tarif etmiş. Önce resepsiyon merkezini ara. Sonra oversized garbage için bilet ve şeyinizi ödeyin. Ee, ve designated date'de de yerine koyun. Gelip biz bunları alıp götüreceğiz diyorlar. Parasını ödemek şartıyla. İşte bakın burada da City doesn't collect it, yani bu ürünler şehrin toplamadığı ürünler var. Bu ürünler nasıl toplanacak? Şehrin toplamadığı ürünler. Nedir bu? Mesela Neler diyor bakın, air conditioners, yani şehir bunları toplamıyor. Ne gibi? Bunlar işte klimalar, televizyonlar, buzdolapları, çamaşır makineleri, kurutma makineleri gibi. Buradaki yolunuzu anlatmış bakın. Tüketici ne yapacak diyor. Önce dükkana, yani bunları aldığınız dükkanlarla görüşeceksiniz. Bu dükkanlar diyor size e, belli bir Recycle Pay bedeli e, ödeyeceksiniz bu dükkanlara. Ve onlar gelip sizden bunu alacaklar. Ve bunu da ödeme şekli şu şekilde: Recycle fee'yi post office'e ödeyeceksiniz. Yani Japon post office'ine ödeyeceksiniz. Başka mesela personal computer. Mesela bilgisayarlarınızı dışarı atıyorsunuz. Nasıl atacağınızı burada tarif etmişler bakın. İşte e, nasıl bir yol, işte tüketici ne yapacak? Önce P C Recycle Center'ına başvuracaksınız. Onlar size dönüş yapacak. Sonra siz bunun parasını ödeyeceksiniz ve Recycle Factory'ye bu geri gidecek. Bunun dışında diğer atıklar. Bakın şu tablo da çok enteresan. Diğer atıklar. Ee, garbage from stores, office, yani dükkanların ya da ofislerin atıkları. Bakın burada kimle bağlantıya geçeceğiniz yazılmış. Mesela başka bize yarayacak şeylerden birisi bataryalar, yani işte piller. Doğrudan store'lara, yani onu aldığınız yerlere götüreceksiniz. Onlar bunların imhası için e, çalışacaklar. E, gaz kartuşları, yani gaz işte depoları, bunlar nereye atılacak? Propan gaz silindirleri, yani bizim tüp dediğimiz işte şey. E, yangın tüpleri ne yapılacak bakın. Burada anlatılmış. Araçlar, otomobilleri nereye atacaksınız? Motosikletleri, tekerleri doğrudan teker dükkanına götüreceksiniz diyor. Piyano işte doğrudan teker dükkanına götüreceksiniz. Enjeksiyon, iğne gibi şeyleri hospital, yani hastaneye götüreceksiniz. E, kimyasal ürünleri depolarına götüreceksiniz gibi. İşte button batarya, küçük bataryalar, secondary bataryalar. Bunlar da bakın batarya recycle box, dükkanlardaki recycle box'lara atılacak. Bunun dışında bir yere atamazsınız arkadaşlar. Ee, bunlar da dediğim gibi her bir şuradaki ürünler için işte renklerine göre ayırmışlar. Mesela şu burnable garbage'lar şunlar oluyor. İşte şu non-burnable'lar, yeşiller. Şunlar can bottles'lar arkadaşlar, şu mavi. Şu da container plastiklerde şu turuncu olan. Ee, burada çok daha fazla detay var. Her şeyi anlatamadım. Anlatmadım daha doğrusu. Yani e, çok ciddi detaylar var. Onların fotoğraflarını paylaşacağım. İsteyen oradan açıp okuyabilir.
E, bu çöple ilgili yerlerde tekrar e, bu videoya eklemek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, bu Clean Station dedikleri yer burası. Temizlik istasyonu yani. Burası çöp konteynerinin olduğu yer. Burası aslında bir çöp alanı. Burada konteyner falan yok gördüğünüz gibi ve etrafta herhangi bir böyle işte leke, su, böyle koku kesinlikle yok. Ve ortada bir zaten şey de yok gördüğünüz gibi. Bakın bugün işte e, haftanın hangi günü? Bugün Perşembe günü. Bu yeşille atılan e, ürünlerin atıldığı, yani bottle'lar falan onların atıldığı, plastiklerin atıldığı gün. Gördüğünüz gibi her şey böyle nizami yapılmış. Buranın çöp olduğunu anlayacağınız tek şey şu. Şuradaki e, ifadeler. Burada da zaten hangi günler hangi şey atacağınızı yazıyorlar. E, burada ne kadar e, işte böyle iyi e, paketlenmiş görüyorsunuz. E, ne kadar dikkatli paketlemişler. E, ve kesinlikle çevresinde herhangi bir atık, dediğim gibi bırakın atığı, bir yerde gördüğünüz gibi herhangi bir çöp alanıdır, kokudur, işte sudur ya da çöp sızıntısıdır. Kesinlikle yok. Böyle enteresan. Arkadaşlar yollarda kesinlikle hiçbir yerde çöp kovası yok. Çöp kovası kesinlikle yok. Sadece bu tarzda işte makineler var. İçki içme, işte sıcak soğuk içecekler makineleri. Sadece onların yanında onlara özel çöp kovaları var. Zaten bunun üstüne de farklı şeyleri atmayın, neler atılacağını da yazmışlar. Bunun dışında hiçbir yerde çöp kovası bulamazsınız. Çöplerinizi kesinlikle sadece e, yanınızda taşıyıp eve getirip evdeki çöp kutusuna atıyorsunuz. Şu anda üniversitedeyim. Ee, üniversitenin içinde de gördüğünüz gibi kutular var. Ama aynı şekilde ayrıştırılmış hepsi. Yananlar, işte bottle'lar, e, bottle ve can'ler diye. Burada da e, ayrıştıracaksınız. Yani bir tek buralarda arkadaşlar şeyler var. Böyle çöp kovaları var. Bina içlerinde falan. Onun dışında yollarda, sokaklarda kesinlikle herhangi bir şekilde çöp kovası falan yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gazeteleri de bu şekilde ayrıştırıyorlar çöplerini. Ve şu şekilde özel şirketler gelip kamyonla teker teker topluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gazeteleri de bu şekilde ayrıştırıyorlar çöplerini. Ve şu şekilde özel şirketler gelip kamyonla teker teker topluyor.